Gillette Kurumsal Futbol Lig Metin Tan sezonu C grubunda sahibinden.com ve Amazon Türkiye takımları karşı karşıya geliyor. Yanımızda sahibinden.com'un başarılı oyuncusu Talip Demirkaya var. Talip, öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Sağ olun.
Burada hafta hafta röportajlarımızla hem takımın nabzını tutuyoruz hem de seninle güzel burada sohbetler ediyoruz.
Evet. Evet.
İkincilik garanti, rakibiniz de Amazon Türkiye. Maça nasıl hazırlandınız? Hedefleriniz neler?
Çok teşekkür ederim öncelikle. Evet, ikinciliğimiz garanti. Bugün kazansak da kaybetsek de ikinci olarak bitireceğiz grubu ama biz buraya tabii ki bunun şeyle gelmedik. Yine kazanmak için geldik. Aynı oyunumuzu aynı şekilde oynatmaya devam edeceğiz. Aynı şekilde oynayacağız ve bugün de kazanarak en azından gruptaki ilk maç dışındaki bütün maçlarımızı kazanarak gruptan çıkmış olacağız.
Röportajda biraz totem olmuş galiba takımda. Doğru mu?
Evet, her hafta beni gönderiyorlar. Kaybedene kadar da devam. Herhalde finale kadar da gidecek böyle gözüküyor.
Biz de size başarılar diliyoruz burada.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Yanımızda Amazon Türkiye takımının oyuncularından Özgün Yanık ve takım kaptanı Cem Çevirgen var. Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Turnuva ile ilgili hem bir genel görüş istiyorum sizden hem de bu maça nasıl hazırlandınız?
Valla turnuva bizim için güzel bir deneyim oldu. İlk kez katılıyoruz. Gerek hani kadromuzu oluşturma açısından, gerekse oyun disiplinini oluşturma, rakiplerimizi görme, turnuvanın genel sistematiğini anlama açısından çok güzel bir deneyim oldu. Bizim aslında istediğimiz de buydu. Turnuvaya gruplarda şimdiden veda ettik. Hani son maça kalmadı durum ama bizim deneyim açısından çok fazla katkısı oldu bize bu turnuvanın diyebilirim. Bu maça yine hazırlıklarımızı aynı şekilde sürdürdük. Biraz eksiklerimiz var. Onunla ilgili kaptanımız da bahsedecektir.
Kaptan, senden de görüşlerini alalım.
Tabii ki. Yani şöyle, öncelikle amaç zaten her zaman eğlenmek. Biz yeni bir takımız ama her zaman her röportajda söylediğim gibi çok da yetenekli bir takımız. Bugün de bunu göstermek istiyoruz ve inşallah bir dahaki sezonda bu sefer daha tecrübeli takım olarak buraya geleceğiz. Bir de yani grubumuzdaki tüm takımlar oldukça sahaya fair play örneği yansıttılar. Biz de öyle. Hani herhangi bir sıkıntı olmadı. Bu bizim için çok önemliydi. Ciddi bir sakatlık da olmadı. Onun için de ayrıca mutluyuz ve rakiplerimize teşekkür edip üst turda başarılar diliyoruz.
Evet, tebrik ediyoruz.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda maç için de başarılar diliyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederiz.